Anne babanın kullanmaması gereken zehirli cümleler. Anne baba olmak, çocuğun güzel günlerini görmek bu dünyada yaşanabilecek en güzel duygulardan birisi. Fakat bu keyifli yolculuk her zaman istenildiği gibi güzel gitmeyebiliyor. Zaman zaman çocukların maruz kaldığı fakat anne babalar olarak farkına varmadan onları yaraladığımız davranışlar olabilir. Çocukları büyütürken her ne kadar zaman zaman dil alışkanlığı ile de olsa kullanılan cümleler bizler bilmesek bile onların iç dünyasında kendilerini değersiz, yetersiz hissetmelerine yol açabiliyor. Bu durumlarda söylediklerimize dikkat etmek, varsa bu zehirli cümleler hayatımızdan çıkarmaktır. Bakalım o cümleler hayatımızda ne kadar yer alıyor. Tıpkı babaannene çekmişsin, aynı teyzen gibisin. Anne babanın akrabalar arasında kendilerinin davranışlarından hoşlanmadığı kişiler olabilir. Bu durum zaman zaman çocukla aramızdaki çatışmalar esnasında dile getirmemize de neden olabilir. Hatta bazen baba, bazen de anne birbirine kızgın olduklarında bile işte annen gibisin, baban gibi şöyle huyun var diyebiliriz. İşte bu yüzden bu cümle çocuk üzerinde olumsuz etki bırakabilir. Senden adam olmaz. Bazen öyle bunalır ve içinden çıkamadığımız durumlar olur ki çocuğumuza sen hiç akıllanmayacak mısın, hiç değişmeyecek misin gibi ifadeler kullanabiliriz. Bu cümle çocuğun hayatında benden adam olmaz gibi bir hisse kendisinin kapılmasına yol açabilir. Sen benim her şeyimsin. Ben senin için her şeyden vazgeçtim. Bunun gibi çok fazla duygu yüklenmiş cümleler çocuğun ileride kendisine ait alacağı kararlar noktasında suçlu hissetmesine, anne babasının da her konuda onayını almadan hareket edememe gibi davranışlarına da neden olur. Senin yüzünden babandan veyahut da annenden ayrıldım. Bu durum çocuk için çok ağırdır. Nitekim çocuk kendi isteğiyle dünyaya gelmemiştir. Ve onu kendi istekleri ile dünyaya getiren anne babaların geçimsizliğinin faturasını da çocuk ödemek zorunda değildir. Yetişkinliklerinde bu durum dile getirildiğinde ebeveyn için kaldırılması güç bir yük haline gelen sözler ve ithamlar duyabiliriz. Fiziksel görünümü ile dalga geçilmesi. Her insanın fiziksel özellikleri farklıdır. Kimisi kısa, kimisi uzun, kimisi zayıf, kimisi de kilolu gibi. Çocuklarla çalışmalarımızda belki de bazen teşvik amaçlı olduğunu düşündüğümüz az ye, ne çok yedin, iyice kilo aldın, ne kadar zayıfsın, kurudun gittin gibi cümleler çocuğun özgüvenini tamamen yitirmesine sebep olan davranışlardır. Çocuğu aracı olarak kullanma. Özellikle boşanan çiftler, annene söyle şöyle yapmasın, babana söyle nafakayı versin gibi söylemler çocuklar için olumsuzdur. Kıyaslama. Çocuğu başkaları ile kıyas etmek yıkıcı ve çocuk üzerinde kıskançlık, aileye karşı aidiyetin kırılması gibi birçok duyguya sebep olabilir. Abin gibi olamadın, kardeşin gibi akıllı uslu ol cümleleri ister istemez çocukta kıyas edildiği kişiye karşı olumsuz duygu oluşturur. Ben senin yaşındayken Bu gibi cümleleri bizler de büyüklerimizden çokça duymuşuzdur. Bu sözler kişiye kendisini yetersiz hissettirerek bu cümleleri kuran kişiye karşı kendini kapatmasına sebep olur. Her çocuk farklı bir karaktere sahiptir. Bu farklılıkların dile gelmesi, ne kadar hassassın, çok dayanıksızsın gibi cümleler çocuk üzerinde olumsuz etki bırakacaktır. Dert ortağı yapma. Bazı ebeveynler çocuğu bir dert ortağı gibi görür. Çocuğa kendini üzen kim varsa bunları anlatır, aktarır ve çocuğun bunu kaldıramayacağını anlamaz. Oysa çocuklar bizim dert ortağımız, psikologumuz değildir. Ve çocuk bu durumu kavrayamaz. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.